Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu asit ve bazların tepkimeleri. Asit ve baz ne demek? Bunun tanımını yaparak derse başlayalım. Asitler ve bazları günümüze kadar birçok insan tanımlamış. Ancak geçerliliği en fazla olan tanım Arrhenius diye bizim bir bilim insanı var. Onun yapmış olduğu tanımdır. Arrhenius'a göre suda çözündüğünde ortama hidrojen ya da bir diğer ifadeyle hidronyum iyonu veren maddelere asit, hidroksit iyonu veren maddelere ise baz denir. Kime göre? Arrhenius'a göre. Eğer suda çözündüğünde hidrojen iyonu veriyorsa asit, hidroksit iyonu veriyorsa bazmış diyoruz arkadaşlar. Bakın biz asit ve bazlarla ilgili TYT kimyada ilerleyen videolarda bir ünite daha anlatacağız. Yani asit ve bazlar biz şu an giriş yapıyoruz. Bu bir spoiler. Asit ve bazların tamamını anlatmayacağız. Genel olarak asit baz tepkimelerine hakim olacaksın bu videoda. Haricen asit ve bazlar diye ünitemiz olacak. O ünitede zaten bu tepkimeler senin için çerez kalacak. Hatta ve hatta AYT kimyada da yine asit ve bazlarla ilgili ciddi bir konuyla karşılaşacaksın. Şu an biz en basit, en temel kısmından bahsedeceğiz bu videoda, tamam mı? Asit baz tepkimeleri. Asit nedir? Baz nedir? Bunların tepkimeleri sonucu ne oluşur? Bunları bilsen yeterli. Asit dediğimiz şey suda çözündüğünde hidrojen veriyorsa asit, hidroksit veriyorsa baz. Örneğin HCl. HCl'yi suya attığında, tamam mı? H artı ve Cl eksi iyonu oluşturuyor. H verdi mi? Verdi. O zaman bu asit. Okey. Veya NaOH suya attın. Na ve OH iyonu oluşturdu. Tamam mı? OH verdi mi? Verdi. Baz. Bitti. Bu kadar. Başka da bilmene gerek yok. Tamam mı? Arkadaşlar işte biz bu asitle bazı tepkimeye sokarsak asit artı baz sonucunda tuz ve su oluşur. Tamam mı? Olay bu. Hocam her zaman mı böyle olur? Bazen su oluşmadığı durumlar olur. Ancak asitle bazın tepkimesinde daima tuz oluşur arkadaşlar. Peki tuz nasıl oluşur? Burada aslında tepkime yazmayı da öğrenmiş olacaksınız. Çünkü ilerleyen sorularda özellikle kimyasal hesaplamalar kısmında birkaç video sonra tepkimeyi sizin yazmanız gerekebilir. Tepkime yazarken nasıl yazacaksınız? Şöyle yazacaksınız. Önce elinizde asit ve baz var ya. Aldın şu asiti. İyonlarına ayrıştırıyorsun. H artı ve Cl eksi. Tamam mı? Na artı ve OH eksi. Bak şimdi. Ne dedim ben sana? Tuz ve su açığa çıkar dedim değil mi? Suyu ne oluşturur? OH ve H artı. İkisini aldın, suyu oluşturdun. Tamam mı? Geriye ne kaldı? Na artı ve Cl eksi. Bunları da birleştiriyorsun. Bu bunun altına, bu da bunun altına geliyor. NaCl oluşuyor. Tamam mı? Bazdan gelen katyon ile asitten gelen anyon birleşerek tuz oluşturur. Tuz nasıl oluşuyormuş? Bazdan gelen katyonla asitten gelen anyonun sonucunda oluşuyormuş. Bununla alakalı birkaç örnek daha vermek istiyorum. İyice pekişsin çünkü. Boş bir alana geçelim. Örneğin H2SO4 ile ne olsun? BaOH2. Tamam mı? Şöyle bir tepkime maddemiz var. Şu asit. Çok çirkin yazdım ya. Bir daha silip bir daha yazmak istiyorum. Tamam mı? Çok hoşuma gitmedi bu yazı. H2SO4 diye asitimiz var. Bir de baryum hidroksit diye bazımız var. Bunların tepkimesi nasıl olur? Arkadaşlar bakın, tepkimesini yazarken tekrar ediyorum. Önce iyonlarını ayrıştırıyorsunuz. H artı ve SO4 eksi 2 oldu mu iyonlar? Şurayı da iyonlarını ayrıştır. Ba2 artı. Hocam nasıl iyonlar ayrışıyor diye sorma. Çünkü bunu anlattım. Eğer hatırlamıyorsan kimyasal türler arası etkileşimde bileşik oluşturma kısmı vardı. O bileşik oluşturma videolarını izlersen hatırlarsın. Tamam mı? OH diye ayrıştı. Okey. Bakın şimdi. Su ve tuz oluşuyor. Suyu ne oluşturur? H ve OH oluşturur. Hani H artı ve OH eksi neyi oluşturuyor? Suyu oluşturuyor. Tamam mı? Geriye kalanlarsa bak bazdan gelen katyon ile asitten gelen anyon birleşiyor ve sana tuz oluşturuyor. BaSO4. Tamam mı? Yani sen bu tepkimeye sonucunda H2O artı BaSO4 elde ediyorsun. Okey. Tuzu böyle yaptın. Bakın arkadaşlar, asit baz tepkimelerinde su oluşurken kullandığımız şu hidrojen iyonu ve hidroksit iyonu var ya, hani tepkime yaptık su oluyor. Bu tepkimeye net tepkime denir. Net tepkime. Asit baz tepkimelerinde suyu oluşturan tepkimelere net tepkime denir. Tamam mı? Bu da yorum olarak karşınıza çıkar sizi zorlamak istediklerinde. İyonların oluşturduğu tepkimeye ise seyirci iyonlar denir. Ki bunu bir sonraki videoda çözünme çökülme tepkimelerinde detaylıca anlatacağım. Şimdilik şunu bilin. Asit baz tepkimelerinin net tepkimesi neymiş? Suyu oluşturan tepkimeymiş. Yani H artı ve OH eksiymiş. Tamam mı arkadaşlar? Yukarı çıkıyorum, devam ediyorum. Şurada çok önemli bir cümle daha var. Arrhenius'a göre sulu çözeltilerde gerçekleşen nötrleşme tepkimesi asitten gelen hidrojen iyonuyla bazdan gelen hidrojen iyonları arasında gerçekleşir. Arkadaşlar asit baz tepkimeleri eğer sulu ortamda gerçekleşiyorsa bu tepkimelere nötrleşme tepkimeleri de diyebilirsiniz. Kime göre? Arrhenius'a göre. Ne zaman? Sulu ortamlarda gerçekleşiyorsa. Eğer ortamda su yoksa bu tepkime asit baz tepkimesi olmaz. Bak sulu ortamlarda parantez içerisinde suda yazıyor ya. İşte Suda yazdığında bu nötrleşme tepkimesi ya da nötralleşme tepkimesi olarak da biliniyor. Okey. Hocam su yoksa o zaman nötrleşme tepkimesi demeyeceksin. Tamam mı? Sağ tarafta bazı yaygın kullanılan asitler ve bazlar verilmiş. Bilmende fayda var. Zaten asitler bazı ünitesinde detaylıca anlatacağım. O yüzden üzerinde çok fazla durmuyorum. Ama şu bilgi çok önemli. Asit ve baz tepkimeleri egzotermik tepkimelerdir. Yani asitle bazı karıştırdığınız arkadaşlar ısı açığa çıkar. Bu önemli bir özelliktir. Tamam mı? Yıldız koy. Yorum olarak karşına mutlaka çıkacaktır. Konu bu kadardı. Sorularımızı çözelim ve ardına dersimizi sonlandıralım. Örnek 9. Tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Asit baz tepkimesidir diyor. Şimdi HNO3 bildiğim bir asit. Bu da bir baz. Asitle baz tepkimeye girdiğinde asit baz tepkimesi olur. Doğru. Şimdi asit baz tepkimelerinde suyu oluşturan iyonların tepkimesine net iyon, geri kalana da seyirci iyon denir demiştim. Suyu H ve OH oluşturuyor. Geriye ne kaldı? NOH eksi ile Na artı kaldı. Bunlar da seyirci iyon oluyor. Doğru. Doğru olacak işaretlemişim de doğru diyeceğim. Tamam mı? Net iyon tepkimesi suyu oluşturan da evet doğru. Tepkime ısıca yalıtılmış bir kapta gerçekleşirse zamanla çözeltinin sıcaklığı azalır diyor. Yanlış. Çünkü asit baz tepkimeleri sonucu ortama ısı verilir. Ortama ısı verilirse çözeltinin sıcaklığı artar. Cevabımız D seçeneği oldu. Çünkü yanlışı sordu. Nötrleşme tepkimesidir diyor. Ortamda su varsa ya da sulu ortamda gerçekleşiyorsa nötrleşme tepkimesidir. Doğru. Örnek 10. KOH ve H2SO4 bileşiklerinin sulu çözeltiler arasındaki tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Nötralleşme tepkimesi olarak sınıflandırılır. Sulu ortam varsa nötralleşme ya da nötrleşme tepkimesi diyebiliriz. Tepkime gerçekleşirken kimyasal türler arasında elektron alışverişi olur. Elektron alışverişi olmaz arkadaşlar asit baz tepkimelerinde, tamam mı? Burasını yaz. Hocam elektron alışverişi olan tepkimeler nedir dersen yanma tepkimesinde mesela elektron alışverişi olur. Detayını 12. sınıf kimya ve elektrik konusundaki videolara bakarak öğrenebilirsin. Eğer YKS'ye hazırlanıyorsan. 10. sınıfsan şu an sadece asit baz tepkimelerinde elektron alışverişi olmadığını bilsen yeterli. Tepkime sonucunda tuz oluşur. Asit ve bazların tepkimesinden tuz oluşur. Hatta bu tuzu birlikte oluşturalım. Gelin. Nasıl oluşuyor? Şimdi önce bunu iyonlarına ayırıyorsun. K artı ve OH eksi değil mi? Şuraya da iyonlarını ayrıştır. H artı ve SO4. Ha şimdi aklıma geldi. Eğer sen 10. sınıfsan hatırlamıyor olabilirsin bu iyonları ayrıştırma ve birleştirme olayını. 9. sınıf konusu olan kimyasal türler arası etkileşimler kısmına bak, tamam mı? Eğer hatırlamıyorsan. Şunlar suyu oluşturuyor, gitti. Geriye ne kaldı? K ve K artı ve SO4 eksi 2. Eksi 2 K'nın altına geliyor. K2. K'nın artısı da SO4'ün altına geliyor. K SO4 şeklinde yazıyorduk. Tuzumuzu bile yazdık. Cevabımız 1 3 C seçeneği.
Şimdi test 4 ver. Test 4'ü de çözmek istiyorum. Birinci soru. Yukarıda verilen tepkimelerden hangileri asit baz tepkimesidir? HNO3'ün asit olduğunu, bunun da baz olduğunu biliyorsun. Evet. Baz, asit, asit baz tepkimesi. Evet. Asit, baz, asit baz tepkimesi. Evet. Bakın size hangisi nötralleşme tepkimesi deseydi ortamda su var mı yok mu ona da bakardık. Ortamda su var. Suda suda diyor. Nötralleşme tepkimesi. Ortamda su var mı? Yok hocam. Bu nötralleşme tepkimesi değil. Bak asit baz tepkimesi ancak nötralleşme tepkimesi değil. Niye? Çünkü ortamda su yok. Ortamda su olduğundan dolayı asit baz tepkimesi ve nötralleşme tepkimesi diyebilirsin. Örnek 2. Yukarıdaki tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Bu baz, bu da asit. Tamam mı? Bu da bizim asidik tuzumuz. Asidik tuz. Hocam bunun asidik ya da bazik olduğunu nereden anlayacağız? Asitler baz ünitesinde göstereceğim. Şu an ben bildiğimden dolayı artistik yapmak için asidik tuz dedim. Bir diğer ismi de bunun nişadır. Bunu da sen zaten TYT kimyanın ilk konusu olan kimya biliminde öğrenmiştin. Nişadır. Asit baz tepkimesidir. Doğru. Arrhenius'e göre nötrleşme tepkimesidir diyor. Arrhenius'e göre nötrleşme tepkimesi olabilmesi için ortamda su olması lazım. Var mı ortamda su? GG, gaz gaz, katı yok. Demek ki Arrhenius'e göre nötrleşme tepkimesi değil. NH4Cl bileşiğinin sulu çözeltisi elektriği iletir. Arkadaşlar elektriği ya metaller iletir ya da içerisinde iyon bulunduran çözeltiler iletir. İçerisinde iyon olduğundan dolayı yani suya attığında NH4 artı ve Cl eksi iyonlar olacak, elektriği iletir diyeceğiz. Tamam mı? Üçüncü soru. HNO3 çözeltisi aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisiyle tepkime vermez? Asit asitle tepkime vermez arkadaşlar. Asit artı asit tepkimesi gerçekleşmez. Asit baz tepkimesi gerçekleşir. Tamam mı? Baz, baz, OH var baz, NH3 OH olmayan bir baz. Tamam mı? Baz, bu da baz. HBr ise asit. Asit olduğundan dolayı asit asit tepkimesi gerçekleşmez. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü soru. Yukarıdaki denkleşmiş tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Oluşan çözelti elektrik akımını iletmez. Arkadaşlar ortamda iyon var mı? Var. Ortamda iyon varsa elektrik akımı iletilir. A seçeneği direkt yanlış zaten. Hocam iyon nasıl var? Şimdi H2SO4'te H artı ve SO4 eksi 2 iyonu var değil mi? KOH'ta ise K artı ve OH eksi iyonu var. Şunlar suyu oluşturuyor. Geriye kalan şu ikisi ise K2SO4 bileşini oluşturmuyor mu? Sulu ortamdaymış. Sulu ortamda SO4 eksi 2 ve K artı iyonu var. İyon varsa elektrik iletilir. A seçeneği yanlış. Egzotermik tepkimedir demiş. Asit baz tepkimeleri egzotermiktir. Doğru. X bileşinin formülü K2SO4'tür. Yazdık. Doğru. Asit baz tepkimelerinde suyu oluşturan tepkime net iyon tepkimesidir. Bu da doğru. Nötralleşme tepkimesi diyor. Onun için ortamda su olması gerekiyordu. Su var. Bu da nötralleşme tepkimesidir. Doğru.
Beşinci sorumuz. Yukarıdaki tepkimelerden hangisinin sonucunda NaCl oluşabilir? Na ve Cl'den NaCl'yi oluşturabilirsin. HCl'de Cl iyonu var. NaOH'ta Na iyonu var. Birleşir. NaCl'yi oluşturabilirsin. Bak. Şunda H artı ve ClO4 iyonu var. Şurada ise Na ve OH iyonu var. Birleştiği zaman NaClO4 oluşturuyor. NaCl'yi oluşturmuyor. Bunda NaCl'yi oluşturamazsın. Cevabım 1 ve 2 B seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin türü yanlıştır diyor. Asit baz, asit baz. Oksijenle tepkimeye girden dolayı yanma. İkisi birleşirse bir sentez tepkimesi oluşturabilir. Isıyla parçalarsan parçalanma liz tepkisi olabilir. Analiz olur. Bu yine bir yanma tepkimesi çünkü ametal oksijenle tepkimeye sokmuşum. Paslanma diyor. Paslanma olabilmesi için metalle girmesi lazımdı. Buradaki S metal değil. Ametal yanlış oldu. Cevabımız E seçeneği. Böylelikle asit baz tepkimelerde noktaladık. Bir diğer dersimiz çözünme çökelme tepkimeleri olacak. O derste görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.